Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yine bir yol videosunda beraber olacağız. Merhaba arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı hafta başları diliyorum arkadaşlar. Yine bir pazartesi sabahında beraberiz. Evet, yine bir yol videosu çekeceğiz. Yani yol videosu çekmekten ziyade işe gidiyoruz. Sanayiye uğrayacağım. Bir takım işlemlerim var. Bu işlemleri yapmaya giderken de, bu işleri koştururken de e, muhabbet, sohbet edeceğiz. Yani özellikle yol videosu çekmek için motora binmiyorum, yani bilginiz olsun. Çünkü hayatın akışına göre doğal bir şekilde rutin işimize gidiyoruz. Yani normal işimize giderken ne yapıyoruz? Honda Activa'mıza bindik. Gidiyoruz. Şu an motorumuz sekiz yüz otuz kilometrede arkadaşlar. Şimdi bu sekiz yüz otuz kilometre zarfında neler gördük, neler yaşadık. Ee, şu an motorumuzda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Tek sıkıntı şu. E, arka stop camında çatlama oluştu arkadaşlar. Yani beş yüz altı yüz kilometreden sonra, altı yüz kilometreden sonra şunu fark ettim. Arka camda çatlama oluştu. Bu çatlamanın benzin almayla vesaireyle de alakası yok. Onu da gördüm. Çünkü her benzin alışımda oraya benzin damlamaması için elimden gelen gayreti gösterdim. Öyle bir şey de olmadı. Yani e, keza benzin de damlasa o dış cama, e, camda değişik bir çatlama var. Bu birkaç arkadaş yaşamış bunu. Aynısı benim motorda da oldu yani. Şimdi bin kilometre bakımına gittiğimizde iş emrine bu camdaki çatlamayı belirteceğiz arkadaşlar. Garantiden değiştirmeye çalışacağız. Bakalım e, Honda'da gerçekten e, motorun arkasında duruyor mu? Bu çatlamayı işte e, düzeltecekler mi? Arka stop camını değiştirecekler mi? Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bununla ilgili de bir video yapacağım. Servise giderken de göstereceğim. Hatta bugün, ama bugün yetişmez. Çünkü bin bakımlarında, rodaj bakımlarında fazla sıra olmuyor normalde. E, randevusuz da duruma göre alabiliyorlar ama ben yine de bunun için e, ya yarına, e, yarın sabaha ya da çarşamba gününe bir randevu alayım. Hem o camdaki çatlamayı göstereyim hem de e, normal rodaj bakımını Honda'da yaptıracağız. Bakalım rodaj bakımında neler yapacaklar. Süzgeç filtreyi, elek filtreyi sökecekler mi? Oraya hep beraber bir işaret koyalım. İşaret koyduktan sonra ben bakıma gideceğim ve bu bakımda da e, işte e, size bazı yerlere işaret koyacağım. Bakalım o bölgeler elde e, sökülecek mi? Yoksa sadece alt tapayı söküp tapadan yağı alıp mı boşaltacaklar? Ona hep beraber bakacağız. Çünkü rodaj bakımında süzgeç, elek filtre sökülüp temizlenmesi gerekiyor. Çünkü içinde fabrikasyon çapaklar vesaireler olma riski var. O riske karşılık Yani normalde iki bakımda bir, ilk bakımla her iki bakımda bir süzgeç filtreden değişmesi lazım. Biz genelde hep süzgeç filtreden değiştiriyoruz. Motorun sağlık durumunu daha rahat kontrol edebilmek için. Bakalım yetkili serviste ne yapacaklar? Bunları şeffaf bir şekilde size göstereceğim. Motorumu yani usta olarak ya sen niye servise gidiyorsun diyenler olacak ama biz bu motoru sizlere referans olsun diye aldık ve bundaki bütün işlemleri duruma göre yetkili serviste belli bir kilometreye kadar gidilecek. Ondan sonra biz müdahale edeceğiz. Bak hala mesela varyatörünü falan söküp dağıtmadım yani. Niye? İlk bin kilometrede motorunuza dıştan fazla müdahale ettirmeyin. İlk bin kilometre yani rodaj bakımını artık her neyse kaç paraysa gidin yetkili servislerde yaptırın. Motorunuzu kaşelettirin. Çünkü motorun ruhsat bilgileri Honda'nın sistemine düşmesi lazım. Honda'nın sistemine ruhsat bilgileri düştükten sonra ondan sonraki bakıma gitmeseniz de Honda'da geri çağrılmayla alakalı yani garanti kapsamında motorlarda kronik bir sorun varsa sen servise gidip gitmemen önemli değil. O motoru halletmek zorundalar. Bu Suzuki'de de aynı, Vespa'da da aynı, Aprilia'da da aynı, Moto Guzzi'de de aynı arkadaşlar. Fark eden bir şey yok. <clears throat> Yani bu Yamaha'da da aynı olması lazım. Ama işte insanlar bunları bilmediği için farklı durumlar oluşturabiliyor. Mesela ilk bin bakımını ben her zaman diyorum. İlk bakımı serviste yaptırın, kayıtlara motorunuz bir geçsin. Yani kayıtlara geçsin derken motor şase numarası, e, bilgileriniz Honda'nın sitesine düşüyor ve motorda dünya genelinde bir kronik bir sıkıntı oluşabiliyor. Mesela atıyorum bak bunda mesela stop çatlak. Bu stop çatlak kronikse onu mecbur değişecek. Onun dışında benzin pompasıydı vesaireydi, mekanik bir sorun olur. Krank gider bilmem ne gider. Şu ana kadar öyle bir sorun olmadı da. Yani ola ki öyle bir sorun olursa bile geri çağrılmadan motorunuz bülten çıkıyor. Honda bülten çıkarıyor. O bültende bütün servislere yazı gönderiyor. Diyor ki şu şase numaralı motosikletlerin şu işlemleri ücretsiz halledin. O zaman da sen servise gittiğin zaman şase numarasını bilgisayara giriyor ya motoru. Girince aa, bunun diyor halledilmesi gereken bir olayı var. O halledilmeden sistem izin vermiyor normal bakıma. Yani bu Suzuki'de de aynıdır. Sistem o halledilmeden normal bakımınıza izin vermiyor. Ama tabii bunu ülkemizde biliyorsunuz her türlü e, üçkağıt döndüğü için onu sisteme yapılmış gibi gösterip e, normal bakımını yapanlar da var yani. Yok değil şimdi bunu da yani buradan şey yapmaya gerek yok. Niye? Onu oradan tık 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 tıkılar adam bilgisayardan mouse'la tamam yapıldı der. Ondan sonra o gelen parçalarda rafına çeker. Senin dünyadan haberin olmaz yani.
Böyle bir durum var. Bunlara dikkat edeceğiz. Onun için ilk bin bakımımızı yetkili servislerde yaptıracağız arkadaşlar. Ondan sonraki bakımlara gidin gitmeyin, hiç önemi yok. İlk bin bakımı çok önemli. Yani ilk bin bakımı önemli derken sadece rodaj yağı değişiyor. Şey olarak önemli, kayıt yönünden önemli. Yani sisteme girmesi yönünden önemli. Honda'nın dünya genelindeki e, prosedürüne girmiş oluyorsun. Üretim hatası vesaire varsa ileriye dönük şikayetler oluyor. Mesela atıyorum motorunda bir sorun var, sen şikayet ediyorsun, öbürü şikayet ediyor, oraya mail atıyorsun, oraya yazı yazıyorsun. En sonunda Honda diyor ki şu şase numaralı motorlar üretimde şu hatalar var, ondan dolayı bu parçalar ücretsiz değişecek diye bir yazı çıkarıyor. O yazıya göre de motorlar ücretsiz yapılıyor. Ya bu motor işte garantiye hiç gelmemiş, serviste bakım yapılmamış, onu baz almıyor yani. İsterse aradan beş sene geçsin, onu yapmak zorunda. Nitekim bunu Space Alpha'larda statör arızası vardı. Geçmişte benim Honda'da teknisyen ustabaşılığı yaptığım dönemde, çalıştığım Honda'da biz hep ücretsiz değiştiriyorduk ve bizden sonra diğerleri de ücretsiz değiştirmeye başladı. Hatta çoğu da değiştirmedi. Aradan üç beş sene geçmesine rağmen hala ücretsiz değiştiği de oldu yani, bilginiz olsun. Onun için bin bakımı önemli. Bin bakımından sonra motorda bir sıkıntı çıkar çıkmaz o artık şansınıza, kaderinize. Mesela benim bu motorda şu an sekiz yüz otuz kilometre oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Elimi bırakıyorum, bak ne güzel gidiyor ya. Yani herhangi bir sorun da yok, sıkıntı da yok. Herhangi bir problem de yok. Bir şekilde gidiyor motorumuz. Sadece o arka stopta bir çatlama var. O çatlamayı da bir yerde durup size göstereyim istiyorum. Şöyle müsait bir yer bulayım ama burada müsait bir yer yok. Onu en son size gösteririm arkadaşlar. Yani camda öyle, siz de motorlarınızı bir inceleyin. Öyle bir çatlama varsa bir an önce yetkili servise gidin. İş emrine. Motorda herhangi bir darbe yok, bir şey yok, kaza yok, bela yok ama çatlama var. O çatlamayı motorunuzda darbe, kaza, bela olmadan önce giderseniz serviste işlem yaptırma şansınız daha da artar. Ha, şu bimin önünde duralım. Mesela şurada şöyle bir sistemaki alabozaki yapalım. Şimdi o çatlamayı ben size göstereceğim arkadaşlar. Nasıl bir çatlama var onu hep beraber görelim. Evet. Onun için de kameramızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, şurada şu kısımda görüyorsunuz gittikçe büyüdü. Yukarıya doğru çıkıyor. Ufacık bir şeydi şurası. Burada şöyle bir çatlamamız var. Bu çatlamayı garanti kapsamından yaptırmaya çalışacağız. Yol videolarımız devam ediyor arkadaşlar. Evet. Bugün iyi, hava fena değil. Hı. Şöyle alalım kameramızı.
Bunun için yetkili servise mesela şu an rodaj bakımı olmasa bile, mesela bakımı bitti vesaire, bakımı gelmedi. Gidip müracaat edeceksin. İşte motorumda istem dışı bir ağır çatlama var. Kaportada böyle bir sorun oluştu. Orada onu, oradaki yetkili işte artık danışman arkadaş, servis müdürü vesaire geliyor, resmini çekiyor. Honda'ya mail atıyor ve o mailin sonucunu bekliyorsun. Yani onda da aa hemen şimdi değiştir olayı olmaz yani. Bunu da bir kere daha söyleyeyim. Önemli olan işin hallolması. Bunlar. Şimdi biz işte niye diğer marka modelleri alırken dört kere düşünün diyoruz arkadaşlar. Muhatap olacağın en ufak bir yetkili bir organ yok yani. Anladın mı? Şimdi bunda böyle bir çatlama var, bak bunu ben üstüne düşeceğim. Gerekirse garantiden değiştireceğim ya. Ha değişmedi vesaire oldu. Bunu ne yapıyorsun? Baktın ilgilenmediler vesaire oldu. Google haritalardan o servisin konumunu buluyorsun. Ve orada Google'daki yorumlara yazıyorsun. Filanca filanca servise gittim. İşte böyle böyle bir sorunum vardı. Halletmediler. Tak oraya yapıştırıyorsun. Söz uçar yazı kalır. Oradan çıkıyorsun. Yani gerçekleri yazacaksın. Yani uydurma hikaye değil. İş emrin var vesaire var. Yani yok sen bunu yazdın işte senin hakkında şunu yaparız bunu yaparız deme hakkı yok. Çünkü elinde evrağın var. Evraksız olmaz. Sözel olarak gittin ya böyle bir çatlama var. Ya tamam onu bir dahaki gelininde hallederiz. Böyle bir dünya yok yani. Yaz kardeşim, aç iş emrini. Aç iş emrini, yaz oraya. Şu tarihte şu motor buraya geldi. Müracaat edildi. Onun on beş gün kırk beş gün süreçleri var. Yasal hakların var. İşte bunları yapmıyoruz. Bunları yapmadığımızdan ondan sonra yok şu olmadı bu olmadı. Ya sen ne yaptın? Resmi bir yazı var mı elinde? Yok. Evrağın var mı? Yok. E, lafından geldin bana. Şurada bir çatlama var, buna bir bakar mısın? Ben de baktım abi ondan bir şey olmaz. İşte yarın gel, bugün gel. E, ya bunu gittim de yapmadılar. Abi var mı evrağın? Yok. Demek ki e, gale alınmaz. Buna dikkat edeceğiz. Burada kaçamak cevaplarla sizi oyalama politikası olabilir. Bu sadece bu iş için değil. Motorunda yok işte ses var, yok gaz yemiyor, yok bilmem ne. Git abi servise git. Yani alırken dünyanın parasını verdin. yüz elli iki yüz milyara yakın para veriyorsun. yüz bin liranın üzerinde para veriyorsun. Motoru yeni alıyorsun. E motoru satan bayiye servise gidip derdini anlatamıyorsun. Böyle bir şey yok abi. Gideceksin. Kafa ağrısı yapacaksın. E, onun kafasını ağrıtma. Ruhi Usta yarar. Ruhi Usta böyle böyle bir şey var. E, ne yapayım? E, ne yapacaksın? Yeni almışsın, gideceksin servise müracaat edeceksin. Bitti. Ya ilgilenmiyorlar. Ya neyin ilgilenmiyorlar? İş emrine yazdırdın mı? Yok. Lafına oradaki ustaya veya oradaki birisine e, böyle böyle dedin. O da şöyle şöyle dedi. Öyle bir şey yok abiciğim. Resmi yazılı müracaat edeceksin. Yazılı. Ben geldim. Yaz abi iş emrini aç. Bitti.
Yani bunları bilmediğimiz için bunlar buradan bütün markalar için geçerli. Çin, Çan, Çun, Hint, Mit diyoruz ya işte S Y M şöyle iyi, Kymco böyle güzel. Aynı olayı onlarda da uygulayacaksın. Yani onu uygulama, bunu uygulama, ondan sonra sonuç elde edemezsin. Ve motorun ne olduğunu anlayamazsın. Mesela diyor ya adam ya Honda iyi değil de şu daha iyi. Ya iyi de başına bir iş geldiği zaman bu prosedürü bir uygula bakalım başına ne geliyor. Onları da bir yaz oraya. Yani bu önemli. Onun iyiliğiyle bitmiyor iş. Yok işte internette parçası var, şu var. Ya internet beni ilgilendirmez ki. Ben köyde yaşıyorum, internet çekmiyor, ne olacak? Yani bir sürü dalavere, valavere, burada da bir kaza olmuş. Tam pis yerde durmuş abudumun gazı ya. Tam var ya kazaya müsaittir. Activa! Evet arkadaşlar. Şu an rodaj bitmek üzere. Evet. Yoğun trafiğin içine girdik. Kum kamyonu şehir içinden devam. Her yere kum dökerek gidiyorlar. Bunlara da dikkat etmek lazım. Gözümüzün içine kum geliyor arkadaşlar. Çünkü kapaklar tam kapatmıyorlar vesaire. Bunların arkasından fazla gitmemek lazım. Mümkün olduğu kadar bunları sollayıp gideceğiz arkadaşlar. Hareket halinde devrileni mi ararsın, görmeyeni mi ararsın? Yani çok tehlikeli arkadaşlar. Yani en sağlamı, en iyisinin bile yanından geçmeyeceksin. Çok uzağından gideceğim böyle, uzak duracak. Hı. Önünde de durmayacağım, freni durmaz. Tutmaz vesaire vesaireler var. Evet, Kazım Karabekir Caddesi'ndeyiz arkadaşlar. Activa ile fıtı fıtı devam ediyor. Sohbetimiz dediğim gibi arkadaşlar garanti kapsamındaki yapılacak işleri anladınız. Şimdi bundan sonraki işlere bakacağız. iki bin yirmi beşte arkadaşlar aldığımız motorlara dikkat edeceğiz. Her motoru kapımıza sokmayacağız. Bedava verseler almayacağımız motorlar var. Bu motorları da niye almayacağız? Neden almayacağız? Alırken niye dikkat edeceğiz? Abi onu dedim, bunu dedim, ne alacağız falan dediğin zaman arkadaşlar burada biz Honda'nın, Yamaha'nın hologanlığını yapmıyoruz. Honda'da da Yamaha'da da hepsinde de farklı farklı sorunlar oluşuyor yani. Bak bunda da böyle bir durum var. Bakalım bu durumu çözebilecek miyiz? Bunu da zaman gösterecek. Onun için arkadaşlar piyasada tutulan, parçası bol olan motorları almaya çalışacağız. Ya ben hep şimdi böyle parçasından şundan bundan bahsediyorum. Hemen bir telefon geliyor. Abi filanca bir motor var, sende şu parçası var mı? Yok abi. Öyle de bir durum var yani. Bunlara da dikkat edeceğiz. Evet. Honda C B yüz yirmi beş.
Bu bizim mister Spock amcaya benziyor ama acaba o mu? Ona bir şöyle bir yol açalım. mister Spock amcaya benziyor. Amca selamı sabahı da kestin artık la. Ya eskimeyen bir dost. mister Spock amcam hiç görmüyorum trafikte bizi.
Ama abi ne yapacağını zannetmedim ya. Sen arabaya ay baktım da nasılsınız?
Nasıl? Abi ben araba motor ben her zaman her yerde nereden çıkacağım belli değil.
Doğru söylüyorsun.
Yalnız şu kaskın şunu arkadaşım şöyle bir gel bakayım. Gel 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 kamera kayıtta. Şunu şöyle takıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli.
Ha,
Düştüğün zaman o tren yolunda uçtuydun ya. Kask kafadan niye uçtu? Şunun yüzünden uçtu abudumun gazı.
ne yapayım?
Zıpladıydın hatırlıyor musun?
Ya ne diyorsun?
üç metre havaya zıpladın, geri düştüğünde intikam alacaksın.
Unutulur mu? Kardeş bir gidelim, intikam alacağım oradan.
Orası senden intikam alırsa ama bu sefer tam teşkilat gidelim.
Gidelim işte.
Aynı yerden bir daha uçalım.
Yok uçamayız gayrı da öyle bir şansımız yok da.
Heh.
Kardeş gidelim ya.
Gidelim abi.
Bir de alalım da.
Nereye gidiyorsun? İşe mi gidiyorsun?
Şuraya gel, şey.
Uğra da çay içelim.
İnşallah.
Oldu hadi görüşürüz kardeş.
Olur. Kaça kadar açık?
altı yedi Mustafa kardeşimizle bir at karacalarına gitmiştik. Orada tren hemzemin geçidi gibi bir yer var. Ben orada yavaşlamıştım. Bu da beni kafa gaz bir geçti. Motordan uçmuştu. Kaskın bağcığını hala takmıyor. Öyle bir durum vardı. Onu da hallediverdik. Tesadüf gördük yani. Şimdi arkadaşlar yedek parçacıya gidiyorum. Dün arabaya bir parça aldık. Özellikle modelini söyledim, vesairesini söyledim. Fren balatası, disk. Çünkü arabayı daha sökmemiştik. Diske binmiştik. Abi dedim bak bu iki bin bir model. Yanlış verme olur mu abi dedi. Bu dedi iki bin birden iki bin yirmi dörde kadar hepsine yeni kasalara da bu oluyor dedi. Hepsine oluyor bu dedi. Aldık, paramızı verdik, aldık. Motoru bir, aracı bir söktük. Parça olmadı. Ne balata oldu ne diks oldu. Dün ona on bire kadar araçla uğraştık gereksiz yere. Yani demek istediğim arkadaşlar biz otomotiv şey motosiklet sektöründen böyle dert yanıyoruz ya. İnanın bak şu sanayideki otomotiv sektöründe bizden daha çok sorunlar var. Millet parçayı alıyor, yanlış alıyor, geri geliyor. Ya biz yani öyle bir şey yok. Kimse işinde kendini geliştirmemiş. Yapacak bir şey yok. Şimdi iade edeceğiz. Oraya gidiyoruz. Kısa bir ara veriyorum. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan yol videolarımız devam ediyor. Evet. Bir takım işlerimiz vardı, hallettik. Atölyemize gidiyoruz. Giderken de sizlerle şöyle bir sohbet, muhabbet edelim istedik. Evet, Esra deposunun önünden geçiyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Yıllarca bizde bak burada arabalar var. Eskiden bunları motorlarla dağıtıyorduk bu ilaçları arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Şimdi şuradan giriyoruz. Buralar nereler böyle? Evet.
İstediğimiz parçayı bazen bulamıyoruz arkadaşlar. Bulamayınca farklı araçlar içerisine geçiyoruz. Bu da çok büyük zaman kaybı oluyor. Atölyede, servisimizde tamir ettiğimiz motorların bütün yedek parçalarını elimizden geldiği kadar kendimiz telafi etmeye çalışıyoruz. Yani yedek parça olmadığı zaman ne oluyor? Atölyede işler kilitleniyor arkadaşlar. Butik servisimiz kilitleniyor. Niye kilitleniyor? Bir motoru söküyorsun, parça yok, onu bekle. Onu söküyorsun, onu bekle. Az önce vermiştim ya örneğini. Araca e, fren balatası, işte dix mix bir şeyler aldık. Bir götürdük, farklı çıktı. O arada parçacı kapanmış. İşte ben değiştiremem. Yarın gel, bir gün gel olay oldu. Şimdi bak dün o parçalar takılacaktı, takılamadı. Bir sürü zaman kaybı oluştu. Ondan dolayı işte diyorum ya arkadaşlar. Yani her meslekte sıkıntı var. Yedek parçayı bilmeyen yedek parçacılık yapıyor. Motordan anlamayan motor tamirciliği yapıyor. Arabadan anlamayan araba tamiri yapıyor. Kaportadan anlamayan kaporta yapıyor. Dönerden anlamayan döner kesiyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Onun için ne yapacağız? Herkes bildiği ve e, yapabildiği mesleği yapmak yaparsa daha başarılı oluyor. Böyle bir durum var. Şuradan şimdi şöyle bir tapagaz gideceğiz. Fena da gitmiyoruz yani. Fena da gitmiyoruz. Yine nereden gel? Evet, evet. Kış gelmesine rağmen, havalar soğumasına rağmen motorlarımız enjeksiyonlu olduğu için arkadaşlar kolay kolay sıkıntı çıkarmıyor. Bir de daha rahat soğuyor. Yani niye daha rahat soğuyor? Dışarıdan esen rüzgar etkilememiş oluyor arkadaşlar. Mesela bu sıvı soğutmalı değil. Yani normal bir motor, fan soğutmalı bir motor. Sıvısı yok yani. Normal fan rolantide bile motora üfleme yapıyor. Fakat üflediği hava sıcak olursa biraz geç soğur. Sıcak olursa geç soğur, soğuk olursa direkt soğur. Yani şimdi şu an dışarıda hava atıyorum beş derece ise fan üflerken de buna daha bir soğuk hava verdiği için fazla sıcaktan etkilenmemiş oluyor. Ama dışarıda hava Artı yirmi otuz derece ise tabii o zaman ne olacak? Motor da etkilenecek yani. Ondan dolayı dikkat edeceğiz arkadaşlar. Her alanda uyanık olacağız arkadaşlar. Yani hayatımızda bu alanlarda sıkıntı var. Aha görüyorsunuz sağlık sektöründe de farklı sıkıntılar çıktı. Yani nerede ne yapıldığını göreceğiz. Şeffaf. Biz nasıl atölyemizde bir işi şeffaf yapıyoruz, bir şeyi söküyoruz, takıyoruz, gösteriyoruz. Ama maalesef diğer alanlarda kime güveneceğimizi şaşırdık arkadaşlar. Artık babamıza bile güvenemez hale geleceğiz yani öyle bir dünyada yaşıyoruz. Dünyanın çivisi çıkmış arkadaşlar. İnsanlar artık para için gözünü karartmış arkadaşlar. Para için gözünü karartmış. Mini mini yavrularımızı görüyorsunuz ölüme sürüklemişler. Yani insanlıktan nefret eder hale geldik. Yani insan olduğumuza üzülüyoruz. Yani şöyle bir şey, yani böyle bir şey olamaz yani. Canilik vesairelik. Yani bunları da buradan kınıyoruz arkadaşlar tekrar. Yani bir an önce bu tür konulara el atılması lazım. Acaba koronada ölen yaşlılarımız, ebelerimiz, dedelerimiz, analarımız, amcalarımız, dayılarımız, acaba bunlar normal mi ölmüş? Bunlara da mı bir şey yapıldı? Yani insanın aklına bin bir çeşit soru geliyor arkadaşlar. Yani böyle bir sıkıntılı bir durum var. Yani inşallah farklı bir şey çıkmaz diyorum ama bu konuda da içimizde şüphelerimiz var, yok değil yani öyle bir durum var. Buna da dikkat edeceğiz. Her yer betonlaştı görüyorsunuz. Yeşil alan kalmadı. Sunni yeşillendirme yapıyorlar. Sunni. Getiriyorlar, dikiyorlar. Bunun her tarafı yeşil olsa ne olacak? Asıl yeşillendirme gitmiş. Hırs var, hırs. İnsanlardaki bu hırs olduğu müddetçe arkadaşlar hiçbir yere varılmaz. Evet, evet, tam kırmızı yanma aşamasına geçme aşamasına geçmeden motorcunun biri sistemi Aki Alaboza Aki sistemiyle geçti. Evet arkadaşlar, yine bir videonun sonuna gelmek üzereyiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. kırk iki bin kırk üç bin abone sayısına ulaştık. Bütün abonelerime, katıl abonelerime, teşekkür eden abonelerime, kanal destek abonelerime, usta eğitici seviye, altın seviye, bronz seviye, gümüş seviye abonelerine tek tek teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın demeden önce kanalımıza abone olalım, like atalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.